Merhabalar arkadaşlar. Ben uzun zamandır semizotu toplamadım diye semizotlarım bitti sandınız değil mi? Semizotlarım halen devam ediyor. Gelen giden komşular, arkadaşlar, akrabalar, herkes bu sene semizotuna kandı buradan vallahi. Nasıl çok oldu. Şimdi bunu yine arkadaşımın eşi şurada bahçeye gelmişti. Onun için topluyorum. Şunu da söktüm şöyle olsun. Çok var zaten, sık. Böyle seyreltilmesi lazım. Evet, bu semizotlarını Fatma ablaya göndereceğim. Ahmet abi bahçeye gelmişti. Bakın onların güzelliğine. Bakın. Şöyle. Biberlerin arasına tohum atmıştım. Çok güzel oldular. Yakın çevremdekilerle dediğim gibi ben de aynı zamanda biz de semizotuna bu yıl kandık. Gerçekten bizi ihya etti bu yıl semizotları. Oo, bakın. Poşetimi şöyle bırakayım. Şöyle toplayalım. Biberlerin arasında hem seyrelsin. Bakın biberlerine. İki kez topladım biberlerimi. Küçük küçük iki kez. Yine olmuşlar aslında. Şunun şeyi farklı. Şekli bu biraz daha iri yapraklı. Az önce topladıklarım biraz daha küçük yapraklıydı. Yabani otlarını da girdikçe şöyle alıyorum ama bir yağmur yağsın bunlar hemen tepesine çıkıyor biberlerin. Güzel oldu bahçem. Güzel oldu, güzel. Ben biraz da kendim için toplayayım da yoğurtlusunu yapayım bugün. Bu sıcakta cacığı güzel olur. Bakın onlara. Bunlar daha iri yapraklıydı. Bunların hepsi sanki küçük yapraklı olmuş gibi olmuşlar. Niye öyle oldular acaba? Anlamadım ki ben bunu. Bakın şuna. İncelmiş yaprakları. Daha kalındı bunun yaprakları.
Şuradakine gidip bakalım. Bakın bunu arkadaşlar. Bunu tohum bıraktım. Hiç toplamadım. Bakın onun güzelliğine. Burada çoğalsın. Çok güzel. Ama şu yanındakini alabilirim. Şunu da toplayayım. Peki bunlar? Peki bunlar arkadaşlar? Domatesleri böyle kapının şurası bizim çardağımız, oturma yerimiz ya. İlk defa bu yıl bu tarafa ektim bunu. Eşim yeni fark etmiş bu domatesleri. O diyor nasıl güzel dökmüş. Ben onlara diyor hayran kaldım. Kaç yıldır ekiyorum, o bu sene yeni görmüş. Şu tohumlanmışlarından değil de iyilerinden. Oh! Allah ne güzel esiyor bakın. Bu sıcakta bu esinti harika. Kuş seslerini alıyor musunuz arkadaşlar? Bakın bunlar acı biberlerim. Nasıl güzeller. Aslında acı biberim iki çeşitti. Biri de bu. Onun biberleri henüz şöyle nasıl göstereyim size. Şöyle çoklu oluyor onun biberi. Biraz küçük kalmış da büyüyememiş. Evet, şöyle tepelerinde 8-10 tanesi 8-10 tanesi bir arada oluyor. Bir çeşidi de işte bu. İkisi de gayet çok acı. Güzel olmuşlar.
Şuralardan semizotu toplamaya devam edelim. Arkadaşımınkini verdim eşine. Biraz da kendim için toplayayım buralardan. Kalanlardan. Şu tarafa girmemiştim. Yoğurtlusunu dediğim gibi cacığını serin serin güzel olur. Artık bazılarını da kökünden sökerek toplamaya başladım. Yani biberlerin içinde kalabalık oluyor. Şuna bakın. Öyle kırayım. Artık biraz da azalsalar iyi olur. Biberler gelişsin. Eminim şimdi bazı arkadaşlar şey yazacaklar. Yine mi ot? Ne kadar çok ot yiyorsun? <laughs> Yazıyorlar öyle ben ot toplarken. Ama ben hiç üzülmüyorum. Otu seviyorum. Dediğim gibi bir de şöyle bir şey var. Her gün ot yemiyoruz arkadaşlar. Ama yediğimi içtiğimi göstermek, yemek videoları çekmek pek adetim değil. Bazen arada yemek tarifi de paylaşıyorum sizlerle yaptığım yemeği ama işte bugün et pişirdik, bugün kelle paça yaptık, bugün ayak paça yaptık veya tavuk yaptık. İşte bakın biz bugün yemeğe gittik, ocak başındayız gibi göstermiyorum. Ben göstermeyi sevmiyorum. Ben ot gösteriyorum. Ot videoları çekiyorum. Ot videolarını çok beğenen, seven, izleyen arkadaşlarım var. Seviyorum ot videolarını arkadaşlar. Otu seviyorum. Ot yemeyi seviyorum. Bakın mesela. Şimdi bunu yemek sevilmez mi? Ama en az 2 günü var. 2 gün sonra onu seve seve yeriz. Biraz da fasulye toplamıştım biraz önce. Şöyle topladığım semizotun içine bırakayım. Şunları da alayım. Biberin arasından. Hatta bunu şöyle söküp de alabilirim. Evde ayıklarım. Şunları da buldum. Şimdi şurada aşağıda da benim şeylerim vardı. Fasulye çangallarım vardı. Gidelim birlikte onlardan da fasulyeleri bakalım.
Bu hurmaydı arkadaşlar. Bunda Trabzon hurması. Uç kurusu oldu. Eşim kesti onun tepesini. Yani çok büyük bir ağaç değildi ama sonrasında bakın çok güzel yaprakları düzeldi. İnşallah seneye yine bozulmaz. Bunları sonradan ekmiştim. Onlar da yoktur. Hem onlar geç fasulye. Şu dört, şuradaki dört çangalım er fasulye çangalı. Bakalım onlarda neler var. Bakın. Bakın onlarda neler var neler. <laughs> Çok güzeller. Çok güzeller, çok güzeller. Geç fasulye de bu kadar çok dökse, geç fasulyeler çok dökmüyor. Bu er fasulyeler güzel döküyor her zaman. Er fasulye bitince yani turşu yapmak için fasulyeyi zor buluyoruz. Kocaman tarlam var. Er fasulyeyi de çok acayip şekilde çok ekmiyoruz. İşte böyle günler geçiyor.
Temizleyeyim. Bayağı da bir otu var. Onları nasıl alayım, ince ot. Şöyle aldım. Küçük bir yerde ama alsın. Tek toplamalık. Güzel olmuşlar.